Birlikte Zula Mobil oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Android için geçerlidir. Ben niye bunu söyledim şimdi mal gibi. Evet, bilmiyorum arkadaşlar niye söylediğimi. Bayağıdır video gelmiyordu. Ee, o yüzden ben de bir Zula indirdim dün işte. Pek bir şeyim yok Zula'da arkadaşlar. Dur. Aynen kaydediyor. Arkadaşlar bundan sonra P U B G ve Zula videoları gelecek artık. Brawl Stars çekmem belki. O bize hala kaydediyor değil mi? Tamam. Arkadaşlar şimdi başlay... Nereye giriyorum lan? Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Takımlı ölüm maçı. Ben sniper'ım. Ama değiştirebilirim. İnşallah kapanmamışsın. Tamam tamam kapanmamış. Havuz partisi çıksın ya. Havuz partisinde birincilere gidiyorum. Hocam niye başlamadın? Maç bulunmadı değil mi yine? Hocam adamı deli etme, başla. He? Ya abi. Nemrut da ben çok kötü oynuyorum. on dakikaymış. <laughs> Video zaten on iki dakika falan. yirmi saniye sonra başlayacak. Ay biz de sanırım bölgesine. Eğer aşağı attı. Ya niye yapmıyorsun? Havanın kenarı siz de oynar. Hadi başlayalım. <laughs> Bakalım saatimize bir şeye bakalım. Okey başladık. Oha! Bora, Bora ile öldürdü bir de. Bir tane H S attım galiba bir tane. Bakalım. Tamam tamam tamam. Niye geliyor?
Asist kralı.
Hadi bakayım asist kralı. Bir dakika. Biz kime sıkıyoruz? Şunu da alalım bir. Oha bizim adamın canı bir kalmış. Ne dersin?
Nereye sıktım ben ya? Aha. Kendisi işaretledi. Şuradan bir de selam vereyim mi? Abi bu ne? Ben sniper yerine gideyim. Arkadaşlar çakma değil bu arada. Oha. Lan ne oluyor? Abi kafanı bir çıkartıyorsun. Lan.
Asist kralı.
Lan ne yaptım ben? <laughs> Ben bir şey yapmadım, o kralı dedi. Herhalde. Ama bu ne lan?
Asist kralı.
Oha. Oğlum ben silahım falan mı güçlendirdim lan? Abi. on sekiz on iki arkadaşlar şu an. Bu ne? Allah olurum. Güzel bir silah bulunca ben. Lan. Vermem bir silah güzel. Oğlum. Lan oyun kasıyor. Videodayken oyun kasıyor nedense. Oğlum birileri vermeyin. Verme. Abi kaç lan?
İki kişi.
Abi bu sniper neymiş böyle? Body shot atıyorsun, adamlar ölüyor. Şu an yirmi üç on sekiz arkadaşlar. Şöyle tamam. Burada da daha iyi var. Şurada birisi var arkadaşlar. Lan ne dedim? Kardeşim ama ben sana vurdum. Bu sniper tek atıyor. Mermisi de kolay gitmiyor. Abi ne yapıyorsun sen orada? Canın bir kaldı zaten. Oradan çıkartmayacağım ki ben sana. Bak.
Asist kralı.
Oh, asist kralı olduk bir de lan. Şöyle bomba atalım. Hadi bakayım. Lan havada patladı. Lan sen A F K lan. He, elinde bıçak varmış. Şöyle. Kardeşim lan. Oha, ne sıktın lan sen? Ha, bizim salakçı sniper'a geri döndük. Nerede o orası acaba? O ne lan?
Keskin nişancı.
Sırtını çıkar alırım oradan. Böyle H S atarım. Lan o ne öyle ya? Aha. Şurada birisi var arkadaşlar. elli kişi öldüren kazanıyor arkadaşlar. Yani, yani benim çevremde herkes seviyor. Benim gerçekten seviyor. Herkes birer kişi öldürdüyse mesela beş oldu. Şimdi beşer kişi. Önce ne yapıyoruz? Ben Arkadaşlar burada değil. Nereye sıkıyor? Canı bir.
İki kişi.
Abi aldım, o da beni aldı. Silahlarım tam tam. Kesin nişancıda kalsın. Bizimkiler dalmış mı? Galiba. Geliyorum abicim. Bekleyin abi. İlla şuradan mı geçeceğiz ya? Evet, gidiyoruz. Geldik arkadaşlar. Abi sniper'la öldürüyor. Oha. Sniper sniper da oldu. Bekle, ben basacağım orayı. Lan oha. Silah seçiyoruz kardeşim. Bekle bek. Allah o ne lan? Lan. Silah parlıyor. Geliyorum. Delirttiniz lan beni.
Evet.
Tam kafadan.
Dur. Bekle. Olmaz. Ya. Dur ya, biz sniper'ımızı geri çekelim. Lan bizimki de almış. Geliyorum. Aha zafer. Yeminle de zafer. elliye kırk üç yendik. En iyiler bunlar arkadaşlar.
Maçı kazandın.
Biliyoruz kazandığımızı. Arkadaşlar tavsiye ederim. Siz de indirmeyi. Bakalım. Aa, kutumuz varmış şurada. Açalım bir tanesini arkadaşlar. Bıçak bize vardı. Ha, yüksel. Bir dakika. Bizon. on tane lazım bunun için. İki. Oo, makineyle verdi bir tane. Tamam tamam ya, sıkıntı yok. Ben bunları yükseltirim. on bir tane nedir agam? Agam on bir ne? Şunu bir yükseltelim ya. Tamam tamam. İyi iyi. Lan bekle. Ekipman. Aa, bıçağım, bıçağımız vardı, yükseltelim. Eyvallah. M B yediymiş o da. Bakalım. Yok. Yok. Şunlar var arkadaşlar. Dur lan. E burası. Ben burayı da istiyorum. Ben burayı istiyorum. Ya kullan. Kardeşim bura bura. Ya bomba iki diyoruz. Bomba iki. Bu ne lan? Kutuya bak. Niye tıklamıyorsun acaba? Oha. Kutularıma bak abi, ne kadar şekilli şu lan. Üstte de iki bin üç yüz seksen dört param var arkadaşlar. Kesinlikle para yatırmadım. Oyun kendisi veriyor zaten. Arkadaşlar video buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bay bay.